EYT ile ilgili tartışmalar devam ediyor. Sevgili seyirciler, akıllarda bazı soru işaretleri var. Şimdi muhabirimiz Adnan Sular'a döneceğiz. Yanında sosyal güvenlik uzmanı Murat Bal var. Adnan Sular, sosyal güvenlik uzmanı Murat Bal'la birlikte EYT meselesini masaya yatıracak. Ben sözü Adnan Sular'a bırakıyorum.
Evet, emeklilikte yaşa takılanlar konusunda nihayet sona gelindi. Önümüzdeki hafta itibariyle yasalaşıp artık kanunlaşması bekleniyor. Peki bundan sonraki süreçte EYT'de emekliliği bekleyen insanlar nerelere başvuracak, nasıl başvuruda bulunacak? Aynı zamanda tazminat hesapları nasıl yapılması lazım? İstifa ederken özellikle nelere dikkat etmemiz lazım? Bu soruların yanıtını arayacağız. Yayınımızda bir konumuz var. SGK uzmanı Mali Müşavir Murat Bal. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim Mustafa Bey.
Tabii uzun bir süreci atlattık. İnşallah artık son viraja girdik. Şu anda en çok merak edilen konulardan birisi de EYT'de emeklilik başvurusu nasıl olacak? Neler söylersiniz bu konuda, nelere dikkat etmek lazım?
Şimdi öncelikle yasanın şu anki durumunla ilgili bir bilgi verelim genel bilgi olarak. Bildiğiniz gibi yasa meclise geldi. Dün itibariyle de komisyon görüşmeleri nihayetlendi. Yasa geldiği şekliyle komisyondan geçti. Yani herhangi bir ekleme veya çıkartma olmadı. Bugün itibariyle durumumuz bu. İnşallah salı günü de tekrar genel kurulda görüşüleceğine dair bilgiler geliyor. Şimdi EYT'linin emeklilik başvurusu nasıl olacak diye sordunuz. EYT'linin emeklilik başvurusu öncelikle E-Devlet üzerinden olacak. Tabii ki o dönemde E-Devlet'te bir sıkışma, yoğunlaşma olabilir. Bununla ilgili olarak da alternatif olarak SGK Müdürlüğü'ne giderek manuel başvuruda da bulunabilecek bizim emeklilerimiz, emekliliğe hak eden EYT'lilerimiz. Evet. Ayrıca da iadeli taahhütlü postayla da yine bu başvurularını yapabilecekler. Genel olarak emeklilik başvurusunun yöntemleri bunlar.
Yani gecikme söz konusu değil. Yani diyelim ayın 15'inde çıktı, siz 16'sında başvurdunuz. Hemen işleme girdiği andan itibaren maaşınız işleyecek mi?
Şimdi şöyle oluyor, bizim kanunlarımıza göre emeklilik başvurusu takip eden ay başından itibaren hüküm doğuruyor. Yani Şubat ayında bu yasa çıktığında Şubat'ın hangi günü başvurursanız başvurun 1 Mart itibariyle siz emekli maaşınız artık işlemeye başlıyor. Yani bir taksiye bindiğinizdeki taksimetre gibi düşünün. Emeklilik işlemleri bir ayda sürse, 2 ayda sürse, 3 ayda sürse, ne kadar sürerse sürsün onun sonunda da siz hak ettiğiniz maaşı toplu olarak alıyorsunuz.
Aslında şu soruluyor. Mesela biz diyelim ki başvurduk. Mart itibariyle artık maaşımız hesaplanıp yatırılacak. Mart ayında mı maaş alınacak yoksa diğer ayda mı alınacak?
Şimdi tabii o konuda birkaç açıklama oldu ama benim şahsi görüşüm şöyle düşünelim. Türkiye normalde 35-40 bin aylık emekli veren bir ülkeyiz biz. Evet. Ona göre de bir teknik memur altyapımız var, teknik altyapımız var. Normal şartlarda bile tabii ki SGK müdürlüklerinden müdürlüğüne değişmek üzere bir iki ay civarında ortalama olarak emekli maaşı bağlama süremiz vardı bizim.
Dolayısıyla şimdi tabii daha bir yoğunluk olacak, daha fazla bir müracaat olacak. Ben yani 2 ay, 3 ay, belki 4 ay içinde emekli maaşı Mart'tan itibaren bağlanır diye düşünüyorum. Ama burada vatandaşlarımız herhangi bir beise kapılmasınlar. Mart 1'den itibaren maaş başlayacak. Yani 3 ay sonra da bitse 3 aylık maaşı toplu olarak alacaklar.
Yani peşin bir maaş ödemesi yok. Mart'ta başlayacak. O zaman ilk maaş Nisan'da oluyor aslında.
Tabii Mart'ta olacak. Yani şöyle, Mart'tan başlayacak ama ne zaman işlemler biterse o zaman maaş alacağız. Yani şöyle düşünmeyin. Ya ben E-Devlet üzerinden başvurumu yaptım. Karşımda bir robot var. İşte o robot hemen tık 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 emekli maaşımı bağlayacak. Öyle olmuyor. Yani bir şekilde bir memurun önüne gelecek bu. O memur bu dosyayı kontrol edecek. Hizmet birleştirmeleri var, hizmet çakışmaları var, farklı sigorta müdürlükleri var, farklı kurumlar var. Yani Bağkur'da başlamış, SGK'ya geçmiş, oradan emekli sandığına geçmiş. Bunun gibi özellik arz eden kurumlar var, durumlar var. Bu durumlarda tabii ki o işlemlerin takibi, o dosyaların tekrar istenmesi, memur tarafından kontrol edilmesi takdir edersiniz ki bir zaman alabilir. Ama dediğim gibi herhangi bir şekilde hak kaybı yok. Maaşları toplu olarak alacaklar.
Aslında bir de tabii en çok merak edilen konu da istifa konusu. Mesela şu an milyonlar istifa edecekler. Peki istifa ederken en çok nelere dikkat etmeliyiz? Çünkü birçok çalışan acaba tazminatım kesilir mi, bölünür mü, alamaz mıyım diyor. Neler söylersiniz?
Şimdi efendim EYT ile alakalı olarak bir kişi hak sahibi ise eğer emekliliğe, kuruma verdiği, kendi çalıştığı yere verdiği dilekçesinde emeklilikle alakalı istifa ettiğini belirttiği takdirde kıdem tazminatına zaten hak eder. Bizim kanunlarımızda emeklilik başvurusu, emeklilik istifasında ihbar hakkınız yok. Ancak kıdeme hakkınız var. Burada bunun mutlaka dilekçede belirtilmesi gerekiyor. İşveren açısından baktığımızda da işverenin işten çıkışı mutlaka emeklilik koduyla yapması gerekiyor, kod 8 ile. Ve kişi eğer bildiğiniz gibi kanunda bir madde var. Evet. Burada tekrar işe giriş eğer 10 gün içinde yapılırsa işverene 5 puan bir sosyal güvenlik destekleme prim desteği var. Buna da dikkat etmesi gerekiyor çalışanlarımızın da işverenlerimizin de. Eğer işe devam edecekse kişi mutlaka ve mutlaka bu 5 puanı kullanmak üzere tekrar 10 gün içinde işe girişinin yapılması gerekiyor. Bu konuya da önemli, bunu da atlamamaları gerekiyor vatandaşlarımız.
Velev ki dikkatten kaçtı, istifasında emeklilikten dolayı ibaresini koymadı. O zaman bir hak kaybı, en azından kötü niyetli iş yeri olursa hak kaybına uğrar mı?
Tabii hak kaybı oluşur. Tabii ki yani istifada siz eğer başka bir sebep sunarsanız o zaman burada haksız fesih yapan işçi tarafı oluyor ve ihbar tazminatı veya kıdem tazminatını hak etmemiş oluyor. Ama istifayla eğer siz emeklilik sebebiyle istifa dilekçesinde bulursanız o zaman kıdem tazminatı hakkınız korunur.
O zaman aslında çalışanlar dikkat edecek. Yani hukuki olarak ters köşeye düşmemek için o ibareyi mutlaka koyması lazım.
Tabii ki istifa sebebi olarak emekliliği mutlaka dilekçelerine koymaları gerekiyor.
Şimdi geldik işin belki de en güzel taraflarından birisine. Tabii tazminat hesabı olacak dedik. Bu tazminat hesabı nasıl yapılıyor? Az önce ifade ettiniz ama detaylı olarak biraz anlatırsanız.
Şimdi EYT'li emekli olmak için istifa ettiğinde kıdem tazminatını alabilir, ihbarı alamıyor. Kıdem tazminatı hesabında tüm ek ödemeler dikkate alınır. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Evet. Şimdi hep biz söyleriz brüt asgari ücret, işte brüt ücretiniz sizin kıdem tazminatında hak ettiğiniz bir yıl için hak ettiğiniz ücrettir diye. Şimdi burada mesela bazı işverenler 3 ayda bir ekstra çift maaş ödüyor veya ek ödemeler var. Bunların hepsi maaş hesabının içine katılır ve brüt öyle bulunur. Yani diğer bütün ek ödemeler de aslında kıdem tazminatı için dikkate alınır. Bunu da vatandaşlarımız mutlaka dikkat etsinler. Kıdem tazminatından gelir vergisinin kesilmez. Damga vergisi kesilir sadece. Her bir yıl için bir aylık brüt ücrettir bu. Şu anki taban asgari ücretinde brüt ücreti olan 10.008 lira. Taban da 75.060 lira olarak uygulanıyor. Bunun üzerinde maaş alan kişiler bile bu rakamdan daha fazla kıdeme hak edemezler yıllık olarak. Altında alanlarda zaten olması mümkün değil. Asgari ücretin tabanı zaten. Bunun üzerinden hesaplama yapılır ve son bulunan rakam üzerinden de bir damga vergisi kesintisi yapılır.
Tabii şimdi bazı iş çalışanlar şunu söylüyor. Acaba işveren benim tazminatımı taksitlendirebilir mi? Böyle bir hukuki zemin var mı?
Şimdi işçi ile işveren arasında bir mutabakat oluşmuşsa tabii ki bu yapılabilir. Hatta ve hatta daha dün bana bir tane dilekçe geldi. Şimdiden hazırlamış vatandaşlarımız, yani dilekçelerini bile daha kanun çıkmadan hazırlayan herkes uzman oldu bir de.
Herkes uzman oldu zaten bu konuda.
Yani dün itibariyle bir dilekçe geldi bana. Yani bu dilekçeyi versem uygun mudur diye. Burada karşı taraf üç harfli marketlerden biriydi. Karşı taraf sen çalışmaya devam et demiş ama kıdem tazminatını bilahare ödeyelim sana demişler. Kişi de bunu kabul ettiğini dilekçesinde belirtiyor ve aynı şekilde tekrar işe girme talebini de orada yazmış. Bu şekilde olabilir. Yani daha sonrasında kıdemin ödeneceğine eğer işçi ve işveren karşılıklı mutabakat içindeyse sorun yok. Ama işçi illa ben paramı istiyorum derse o zaman bunun ivedilikle ödenmesi gerekiyor.
Efendim çok çok teşekkür ederiz. Murat Bal yayın konuğumuz oldu. Gerçekten bu EYT sürecinde hepimiz birer uzman olduk. Herhalde eğer işi bırakacak olursak biz SGK uzmanının bilgisine sahibiz artık. Çünkü bu süreç uzun ve soluklu bir süreçti. Artık bu tür konulara biz de vakıf olduk. Ne diyelim, süreç de kısaldı, daraldı ama nihayetinde bugün en azından EYT'lilerin büyük bir bölümünün yüzünü güldürecek bir haber artık sürpriz değil. İnşallah önümüzdeki hafta itibariyle bu da çıkmış olacak. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla beraber milyonlarca insan artık emekli maaşına kavuşmuş olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.